Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koronavirüsten dolayı bütün eğitim kurumlarına 2 haftalık bir tatil verildi ve biz de kurumumuz adına bu tatili iyi değerlendirmek için size video ders notları çekeceğiz. Umarım faydalı olur. Bildiğiniz gibi en son fotosentez konusunu işlemiştik çocuklar. Bugün size solunumu anlatacağım. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve bunlar arasındaki farkları öğrendikten sonra videomu bitireceğim. Evet, ilk konumuz hücrede geçen temel olaylar. Hücrede geçen temel olaylar fotosentez ve solunum olmak üzere ikiye ayrılıyor. Fotosentez bildiğiniz üzere besin üretmek, oksijen vermek olarak açıklamıştım. Bugün solunumu daha detaylı anlatacağım sizlere. Solunum. Solunum organizmanın canlılığını sürdürebilmesi, bütünlüğünü koruyabilmesi için enerjiye ihtiyacı vardır. Enerji ise organik besinlerin parçalanmasıyla elde edilir. Bildiğiniz gibi organik besinleri üretici canlılar üretir, tüketici canlılar hazır olarak dışarıdan alır. Besinlerin hücre içinde parçalanarak enerji elde edilmesi olayına hücre solunumu adını veriyoruz. Hücre solunumu iki çeşittir çocuklar. Birincisi oksijenli solunum, diğeri oksijensiz solunum yani fermentasyon. Eğer canlı solunum yaparken oksijen kullanılıyorsa oksijenli solunum, kullanmıyorsa fermentasyon ya da oksijensiz solunum adını alıyor. Oksijensiz solunumdan başlarsak, oksijenli solunuma, oksijensiz solunuma anaerobik solunum da diyoruz. Yani oksijen kullanılmadığı için aynı zamanda mayalanma ve fermentasyon adını alıyor. Besinlerin oksijen kullanılmadan parçalanması ve enerji üretilmesi olayıdır. Çocuklar bu enerji ATP adını verdiğimiz moleküle depoluyorlar. Bütün solunum olaylarında asıl amaç ATP üretmektir. Hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir oksijensiz solunum. Oksijensiz solunumda daha organeller var, daha karmaşık yapılar. Oksijensiz solunum geldiğinde onlardan bahsedeceğiz. Ama oksijensiz solunum hücrenin sitoplazmasında gerçekleşiyor. Ve bu tür solunuma mayalanma ve fermentasyon adını veriyoruz. Oksijensiz solunum iki çeşit çocuklar. Eğer oksijensiz solunumda etil alkol çıkıyorsa biz buna alkol fermentasyonu ya da etil alkol fermentasyonu diyoruz. Evet, besinlerin yani glikozun oksijensiz solunumda kullanılması üzere etil alkol ve karbondioksit çıkıyor. Ve sonuçta iki tane enerji üretiyoruz. İki tane ATP molekülü üretiyoruz. Maya hücreleri tarafından gerçekleştirilen solunumdur. Bakterilerde ve mantarlarda görülür. Daha basit yapılı canlılar yapıyor oksijensiz solunumu. Örneğin sütten yoğurt ve peynir elde edilmesi olayı sırasında enerji açığa çıkar. Aynı zamanda buna mayalanma da diyoruz.
Eğer ürünlerde etil alkol yerine laktik asit çıkıyorsa biz buna laktik asit fermentasyonu diyoruz. Gereğinden fazla enerji harcayan insanlarda oksijen yetmediği zaman, şimdi insanlar yüksek yapılı bir canlı oksijenli solunum yapıyorlar ama çok fazla spor yaptıkları zaman, egzersiz yaptıkları zaman o oksijen karşılayamıyor ve oksijensiz solunum yapıyorlar. Yani laktik asit fermentasyonu. Bu oksijensiz solunumu kim yapıyor? Kas hücreleri laktik asit fermentasyonu gerçekleştiriyorlar ve enerji üretiyorlar. Yine besinleri enzim kullanarak laktik asit ve ATP üretmek için kullanıyoruz. Laktik asit üretimi hayvanların ve insanların kaslarında yeterince oksijen bulunmadığı zaman gerçekleşir ve fermentasyon olayıdır. Kasta oluşan laktik asit kana geçerek karaciğere ulaşır. Bu sırada beyne de ulaşarak yorgunluk hissi uyandırır. Karaciğere gelen laktik asit yeterli oksijen geldiğinde parçalanarak solunum sonucu su ve karbondioksite dönüşür. Solunum sonucunda açığa çıkan bir gaz, karbondioksit gazı. Yoğurt yediğimizde uykumuzun gelmesinin nedeni yoğurtta da bulunan laktik asit, diğer bir ismiyle de yorgunluk asidi bulunuyor. Bütün fermentasyon çeşitlerinde enerji elde edilir. Zaten onlar oksijensiz solunumun bir çeşidiydi. Üzüm suyundan sirke edilmesi yine bir oksijensiz solunum, aynı zamanda fermentasyon diyebiliyoruz. Sütten yoğurt ve peynir olması yine mayalanma olayı. Hamurun ekşimesi fermentasyon sonucu oluyor. Gelelim oksijenli solunuma. Bunları daha gelişmiş canlılar yapıyor. Oksijensiz solunuma göre üretilen enerji miktarı biraz daha fazla. O yüzden enerji ihtiyacının fazla olduğu canlılar oksijenli solunum yapıyorlar. Besinlerin oksijen ile yakılarak parçalanması ve enerji ATP üretilmesi olayıdır. Dışarıdan aldığımız glikozu ne yapıyoruz? Havadan aldığımız oksijenle yakıyoruz, tepkimeye giriyorlar ve bunun sonucunda karbondioksit ve su çıkıyor. Ama asıl amacımız neydi? ATP üretmek. Oksijensiz solunumda 2 tane ATP çıkıyordu. Ama gördüğünüz gibi oksijenli solunumda daha fazla ATP üretebiliyoruz. Amacımız oksijenli ve oksijensiz solunumda ATP üretmekti. Gelelim ATP'nin yapısında. ATP'de adenin organik bazının yanına bir tane şeker bağlanıyor. Bu riboz şekeri. DNA'da deoksiriboz şekeri vardı ama ATP'de riboz şekeri kullanıyoruz çocuklar. Ve bunların yanına 3 tane fosfatın bağlanmasıyla elde edilen bir molekül. Bu molekülden enerjiyi nasıl açığa çıkartıyoruz? Bu fosfatların arasında yüksek enerjili fosfat bağları var. İlk enerji üretmemizde diğer fosfat kopuyor ve 2 tane fosfatlı bir yapı elde ediyoruz ve buna da adenozin difosfat adını alıyor. ATP'de normalde adenozin trifosfatlı 3 tane fosfat vardı. Eğer bir tane fosfatı koparırsak 2 tane fosfatlı yapı oluşuyor ve buna ne diyoruz? Adenozin difosfat. Eğer bir tane daha fosfat kopartırsak tek fosfatlı bir yapı oluşuyor. Buna da adenozin monofosfat adını veriyoruz.
Oksijenli solunum hücrenin mitokondrisinde gerçekleşir. Evet, oksijensiz solunum nerede gerçekleşiyor söylemiştim. Sitoplazmada gerçekleşiyor. Ama oksijenli solunum bir kısmı sitoplazmada gerçekleşirken bir kısmı hücrenin mitokondrisinde gerçekleşiyor. Bütün canlılarda görülüyor çocuklar. Bir hücreli canlılar olsun, mantarlar olsun, bitki ve hayvan olsun. Canlı olan bütün varlıklar solunum yapıyor. Peki üretilen ATP dedik, adenozin trifosfat 3 tane fosfat olduğu için canlının tüm faaliyetlerinde kullanılıyor. Oksijenli solunumda organik moleküller yapı taşları olan inorganik maddelere kadar parçalanır. Gelelim oksijenli ve oksijensiz solunum arasındaki farklara. Bazı bakterilerde, bazı mantarlarda ve oksijen yeterince bulunmadığından kas hücrelerinde görülür. Sitoplazmada gerçekleşir oksijensiz solunum. Oksijen kullanılmaz. Bir molekül glikozdan net 2 ATP'lik bir enerji elde edilir. Elde ettiğimiz ATP oranı çok düşük. Glikoz, etil alkol ve laktik asit gibi organik bileşiklere kadar parçalanır. Eğer sonucunda etil alkol oluşmuşsa etil alkol fermentasyonu diyoruz. Laktik asit oluşmuşsa buna da laktik asit fermentasyonu adını veriyoruz. Oksijenli solunum bazı bakterilerde bir hücrelilerin çoğunda ve çok hücrelerde görülür. Mitokondri denilen organelde gerçekleşir. Oksijen kullanılır. Bir molekül glikozdan net 38 ATP kazanılır. Oksijensiz solunuma göre çok çok fazla. Glikoz su ve karbondioksite kadar parçalanır. Aynı şekilde basit yapılı canlılarda enerji üretme şeklidir. Yüksek yapılı canlıların enerji elde etme şeklidir. Çünkü yüksek yapılı canlıların oksijen olan, enerji olan ihtiyacı daha fazla. O yüzden oksijensiz solunum yapıyorlar ki enerji ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. Oksijensiz ortamda gerçekleşir çünkü oksijene ihtiyaçları yoktur. Ama oksijenli solunum olması için ortamda mutlaka oksijenin bulunması gerekir. Hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir ama oksijenli solunum sitoplazmada başlıyor ve mitokondride tamamlanıyor. Oluşan ürünler eğer etil alkol fermentasyonuysa etil alkol ve karbondioksit oluşuyor. Eğer laktik asit fermentasyonuysa laktik asit oluşuyor. Ama oksijenli solunumda karbondioksit ve su oluşuyor. Ve bunların ikisinde ortak olarak ne oluşuyor çocuklar? ATP oluşuyor. Toplamda 4 ATP oluşuyor ama net olarak üretilen ATP 2. Burada 40 tane ATP oluşuyor ama net olarak 38 ATP oluşuyor. Oksijenli solunumda daha çok enerji elde edilir. Oksijensiz solunumda daha az enerji elde edilir. Örnek olarak bir hücreli canlılar bazı mantarlar yapıyor. Fermentasyon hücrenin sitoplazmasında, oksijenli solunum hücrenin mitokondrisinde gerçekleşir demiştik tekrar.
Fotosentezi bildiğiniz gibi işlemiştik çocuklar, fotosenteze etki eden faktörler. Gelelim fotosentezle solunumun farklarına. Biz solunumda besin ve oksijeni tüketiyoruz. Yani solunum yapmamız için mutlaka besin almamız gerekiyor ve oksijen kullanmamız gerekiyor. Ama fotosentezde canlılar besin ve oksijen üretiyor. Birinde kullanılan maddeler diğeri için ürün oluşturabilir. Solunumda su ve karbondioksit üretiyoruz. Her ortamda gerçekleşir solunum. Ama fotosentez her ortamda gerçekleşmiyordu. Karanlıkta fotosentez olmuyordu. Gece ve gündüz bütün canlılar solunum yapar. Kimyasal enerjiyi biz neye çeviriyoruz solunumdaki asıl amaç? ATP enerjisine. Mitokondride gerçekleşiyor ve bütün canlılar solunum yapar. Yani bitkiler fotosentez yapıyor tamam, ama bunun yanında da yine canlılık faaliyetlerine enerji üretmesi için solunum faaliyetlerinde mitokondrilerinde gerçekleştiriyorlar. Az önce söylediğim gibi biz solunum sonucu besin ve oksijeni ne yapıyoruz çocuklar? Kullanıyoruz. Ama fotosentezde bunlar üretiliyor. Tam tersi. Solunumda su ve karbondioksit açığa çıkıyordu ama fotosentezde su ve karbondioksit tüketiliyor. Işıklı ortamda gerçekleşir. Karanlıkta çocuklar fotosentez olayı olmaz. Işık enerjisini ne yapıyorduk? Kimyasal enerjiye çeviriyorduk. Ama solunumda ne yapıyorduk? Bu kimyasal enerjiyi, besinlerden aldığımız kimyasal enerjiyi ATP molekülüne çeviriyorduk. Kloroplastta gerçekleşir bitkilerde. Yeşil bitkiler yapar. Az önce söylediğim gibi çocuklar, bir olayın sonucunda üretilen madde diğer o döngünün ürünleri olabilir. Mesela fotosentezde besin ve oksijen üretiliyor ama solunumda kullanılıyor. Solunumda üretilen karbondioksit ve su da fotosentezde kullanılıyor. Ve solunumdaki temel amacımız ATP ve enerji üretmek ve ısı açığa çıkıyor. Fotosentez ve solunum olayında meydana gelen tepkimeler birbirinin tersi yönde işler. Fotosentezin ürünleri solunumun ham maddeleri, solunumun ürünleri fotosentezin ham maddeleri olarak kullanılır. Burası önemli. Sonuçta madde ve enerji akışı bu şekilde sağlanır. Fotosentez organik besinlerde depolanan enerji solunumda serbest kalmakta. Ama enerjinin ilk kaynağı neydi çocuklar? Güneş. Bitkiler bu güneş enerjisindeki enerji ne yapıyor? Kimyasal enerjiye dönüştürüyor. Ama diğer canlılar solunumda ne yapıyor bu üretilen kimyasal enerjiyi? ATP enerjisine dönüştürerek enerji ihtiyaçlarını karşılıyor. Evet, teşekkür ederim çocuklar.